Şimdi şöyle, biz düğün mekanı bakmaya başladığımızda 6-7 tane mekan arasında düşünmeye başladık. İlk geldiğimiz yer burasıydı. Bize aşağı yukarı 5 saatlik bir sunum yaptılar. Bu 5 saatlik sunum sonucunda biz dedik ki burası gerçekten yaptığı işin hakkını veriyor. Liya gerçekten tam anlamıyla bir destination wedding sunuyor burada. Ve her şeyiyle mükemmel bir servis, mükemmel bir güler yüz. Her şeyiyle mükemmel bir personel var. Her şey için biz çok teşekkür ederiz.
Her zaman bizimle ilgileniyorlar. Hep bizimle ilgilendiler bu süreçte başlangıcından bugüne kadar ve bugün de yani en çok değer verdiğimiz, önemsediğimiz bir gün. Ve çok fazla ayrıntı var ve hepsine çok destek oldular. <laughs>
Gerçekten her şey için biz Liya ekibine teşekkür ederiz.
Evet, çok tatlılar, çok şekerler.
Çok güzel bir gündü. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Yani yağmur yağmasına rağmen çok güzeldi. Bence yağmur yağması daha güzel, daha romantik oldu. <laughs> Çok tatlılar.
Teşekkür ederiz.